Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Anne oluyor.
boş yapma lan. İksir almak mantıklı mı? Bence değil.
Evet.
Şöyle Draktharr'dan direkt kendi build'imle
Sınırsız Q.
başlayayım. Heh, ne diyorduk? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Urf'ta kha zix oynuyorum. Mustafa da Morgana alıp diyecek.
Teşekkürler canım. Bu arada niye videosuna like atmıyorsunuz? Biz o kadar uğraşıyoruz.
Like atın, abone olun video başlamadan. Buraya Jhin gelecek var ya.
Sen bütçemiz yakıldı.
Bu arada 1500 abone ve Discord 350 üyede 2 tane 20 TL'lik Steam Key çekilişi yapacağız.
Bak 20.
Aa. He, ne oldu? Sende var mı?
Rakibin psikolojisini Allah bozmak için.
İlk niye W açılır ki Ekko'da? Q açması lazım manyak herif.
Lan bir tane Q tutturmak istiyorum.
Bak.
Uy, tutturdum mu lan ben onu?
Helal lan, farma tuttu var ya, helal.
Amin.
Bana yardım, bana ölüyorum. Bence geri kaç. Bir Q'muz W'muz açılsın, öleceksin lan.
Uy.
Hadi görüşürüz.
Aldım bir yardım. Tamam öldüm ben.
Aa, ben de öldüm ki.
Ölmedin ölmedin.
Hayalet bas.
Aa, bir kalkanı sana mı atıyoruz ya?
Hemen bu öldü, bu da öldü. Kaçacak yeri yok. Belki bizim yoktur kaçacak yerimiz. Farma da ölmezsin be.
Allah belanı ver. Parmağı ölmedim ki.
Farma öldün.
Ölmedim.
Farma öldün lan.
Ölmedim lan.
Kilekko'ya gitti ama farma gittin sen.
Hilo.
Kaçabilirsiniz.
Hilo, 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 hilo. Ben arkadaşlarım.
Bir Q tuttur da öldürek artık şunları.
Devam et.
Aha bu öldü.
Tutturdum canım.
Selam mikrofonda zegabon. Kane'i kitleyip tüm jungle'ları ezer.
Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
İşlemiyor sana.
Zegabon geldi lan.
<laughs> Zegabon.
Oha ya, bir sağa sola kaç ya.
Lan bir kalkan bastım. Seni kurtarmak için canımı feda ediyorum.
Aa!
Seni kurtarmak için hep her zaman
Abi ya 3 kişi olmazsa çok rahat alırdık bu arada vallahi bak. Ekko gel lan buraya. Bak bak, havada şunu görecek, korkacak. Nerede bu gevşek?
Yavşak. Tamam bunu ben aldım.
Saldım yani, görüyorsun. Öldün öldün. Yeğenim. O base atmamış mı lan?
<laughs>
Aa, bunu da aldık, bunu da aldık.
Kuleyi tanklama. Bir dakika ben alacağım onu.
Ah be.
Flash'ım yok ama flash olsa. Ya yeter be korkaklar.
Evet.
Kaçamam aga, benden geliyorum peşinden.
Allah atlayacağım da nasıl kaçacağımı düşünüyorum.
Sınırsız Q'lu eleman geldi. Lan geliyor.
Tamam bu öldü. Lan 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 lan.
Geliyor. Sen şeyden atlarsın.
Hev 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 hev.
Şeyden atlarsın, yanına gelirsin bak.
Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor. Ha, böyle pazar yollarlar.
Pazar.
Aha ne yapıyor bu?
Pazara gitmeyi seviyor musunuz?
Tuttur o Q'yu. Ya yapacağın işe ama öldü ya.
Öldü öldü. Kalkan da verdim geldi.
Tutuştura. Aa bu da öldü. Ne yapalım be kardeş? Ölme! E yoktu be.
Aga be. Neyse hoşça. Ben yine katabiliyor muyum?
Onu alırız biliyor musun? Oy!
Aldım.
Ama ben yokum. Hı.
Sana gerek canım.
<laughs>
<laughs> Sana gerek yok canım.
Adam oynuyor be.
Aha. Timon'un yazdığına bak şeye.
Buradan.
Arkadaşlar toksik yapmayın. Eskiden ben de toksik diyordum. Ama şimdi.
Aha öldü bu, öldü öldü. Q'yu tuttur, ben alacağım bunu. Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Ha!
Oo. Manyak.
Lan manyak!
Ya bu da öldü, bu da öldü.
Abi ya.
Q'yu tuttur. Q'yu tuttur, öldü. Ya goleme tuttu tuttu da.
<laughs> Ne bileyim.
Bak çime çekeceğim onu. Bir de hayalet basıyor lan bana. Aa!
<laughs> Bir atlayacak sana bekle kuleyi.
Bak tutturduğun ölür artık bundan sonra.
Tamam. Akşam gelsin tutturayım.
Harika.
Bak bakayım.
Üf, 7 Q'yu. Ne yapıyor bu ya? Allah kafasını atlayacağım. Ultim de boşa gitti. Kesin tuttu. Ya ölmek mi istiyorsun lan sen? Şak.
Ölmeyi bayılmaz sananlar. Zanan evet.
Lan. E gel ne olur e.
Bak yanımda. Yapamıyorum, gelemiyorum.
Tamam ben aldım. Ya burada 5 kişi gelse alırız ya.
Bir atlayacak eminim.
Aha öldü ki.
Sen bak.
Tuttu öykü. Biri daha geliyor, biri daha geliyor. Ha! 7 hasara bak.
Tuttu mu lan o balta? Tuttu mu lan o balta?
La yürü git da. Beyze kadar kovaladım mı? Helal oynuyorsun be.
Bana ölüyor ya. Şimdi bana ölüyor. Dünyadan başka ne isteyebilirim ki?
Teşekkürler dünya.
Yani eskiden kötü yapıyordum da artık yani.
Hop şak. Oy.
Ay yavaş yere söküyorsun.
Tek Q'ya ölüyor lan.
Bak bak bak. Harekete gel, harekete gel. İzle.
Bak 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 bak. <laughs> Lan ne yapıyorsun lan sen?
Allah'ım ya.
Uf. %10 can bırakıyor lan Q. Arkadaşlar Kha'Zix'le oynayın. Main'imdir kendisi. Kim o lan?
Çok yavaş gidiyor ya Morgana'da.
Sen ne yapıyorsun lan manyak? Ölüyorum lan.
Abicim.
Kaç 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 topuk.
Kaçamıyorum.
Aa! Oha, üstüme iki kişi flash attı lan.
Salak.
Öldü ya. Aa, kule altı. Şak. Hop. Tamam, kanatlarımızı da geliştirdik.
Flash şu. Eşittir mükemmel.
Ne yapıyor lan bu? İzle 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 izle.
Ya adam tuttu mu lan o mermi?
Lux ne yapıyor? Bekle oğlum ya. Niye gösteriyorsun bizi? Master bizi keser biliyor musun?
Tuttu mu lan o balta?
Flash attı lan. <laughs> Adamdan kaçıyorum, flash atıyor. Şak.
Hediyem olsun.
Totem varmış. Oha, 3-4 tane totem var burada. Kesinlikle hareket hızı geldi. Aha bak, pentayı izle şimdi.
Allahu Ekber.
Şak. Kaçan kaçana. 4'te 4. Ya ayıp be. Yavaş olmaz. Heh, şimdi cezalandırmamız yok mu bu takımı?
Yani topal adama yaptığın şeye bak.
Bak bak bak. Öldüm.
O da seni koruyamadı.
Geçmiş olsun. Ulti multi atıyor manyağa bak. Çekirge kaçar lan. Bilmedik. Ne yapıyor bu yürek yemiş? Şak.
Tek yemiş öldürdük.
Oraya atlayabilir miyim?
Topal adama yeter.
Yazık lan. Jine. Aa!
Bak yeter, bıktı senden.
Jine bir.
Allah Allah.
Kaçtın kaçtın kaçtın. Helal be. Bak bak.
En çok çıkan vardır bende.
Lan yazık lan. Lan Q yemedi. Sen ne yapıyorsun lan? Yürek yemiş ha bu. 2 Q'ya ölecek adam.
Biz buradayken sen ölmüyorsun.
Pentamı verin artık ya.
Bak kendime kalkan atmıyorum, sana atıyorum.
Lan. Flash'la falan kaçıyor lan, menzilimde de değil. Evet, hoş geldin.
Aa, beni kurtar. Ben çıkma buradan.
Seni nasıl kurtarayım?
Ben çıkma buradan. Veya
Geldim geldim, ölme.
Allahu Ekber, ben ne yapayım? Ay koru beni. Ay koru beni, koru.
Hadi görüşürüz.
Allahu Ekber.
<laughs> Burada bir şey var. Oha. <laughs> Yazık lan tabii baya. Öldü öldü, izle.
Ya
Lan yürü git. Aa! Bana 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 gel gel gel. <laughs>
bana bana bana
Bana kar yolla, kar yolla, kar yolla.
bana bana ne?
Aa, penta hayır.
Hayır. Bu adama penta veremeyiz.
Aa, 4'te 4.
Bak tam bir lux base'i. Tuttum lan, hayır hayır. Tuttum ulan o baltasını.
Yapma yapma yapma. Önce ben, önce ben, önce ben.
Ya.
İlk benim atmam lazım. <laughs> Salak. Ölür bu salak, ölür ya.
Hadi hadi lan adam. Salak.
Hayır. Tamam ya. Doğduk doğduk.
Hadi adamın gibi misin be?
<laughs>
Adam. Ya harbi verecek zannettim. <laughs> Geliyor.
Ya. Şak.
Böyle ezmek mükemmel lan.
Muhteşemdi. Bir kha zix daha, sonra başka videoyu geçeriz isterseniz. 35-5-3. O zaman diğer videoya geçelim. Muhteşem ekip. Evet, devam ediyoruz. İkinci maç.
Tamam, bir saniye bot trenle alakalı o gang.
Geliyor mu diyor la?
A few moments later.
Yavaşlat dur bir. Yavaşlattım. Tamam. Lan.
Hiç giremeyiz.
Sonra.
Skill'lerim olsa.
Bekle bekle.
Bir tutturamadı la.
Gir.
La girecek bir şeyim yok ki. W var sadece.
Ben sana iyi basıyorum.
Kara hasat verin.
Bekle bekle.
Lan. Kara hasat ver lan. Şuna şuna şuna. Aldık tam.
Aa,
Kaçarsın kaçarsın kaçarsın.
alabilirim.
Heal'in var. Alamazsın. Alamazsın. Öldün.
Kaçamam ya. Adam bile
Kaçardın. Geldim geldim geldim. Öldüm mü acaba?
ölmedin.
Tamam, bu öldü.
Şöyle bir şey yapar.
Aha, E'm de geldi.
Hayırdır birader? Nereye kaçıyorsun?
E gelsin.
Şak. La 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 la.
Ya,
Tamam.
nasıl oynadım? Ya nasıl oynadım?
Çok iyiydin.
Bok iyi miydin?
Bok iyiydi. <laughs> Ne yapıyor lan bu? Hop.
Ya bu Q'lardan nefret ediyorum Yumi'nin ya. O yüzden iade etmiştim zaten.
İade mi etmiştim?
Evet.
Ben de iade etmiş olabilirim.
Yanıyor ama yani Q'ları biraz sıkıntı.
Neyi bekliyorsun lan orada?
Dur bıraktım.
Sen ne yapıyorsun orada?
Bırak.
Vur ona, vur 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 vur.
Tamam verdim sizi. Lan! Oy kurtardım.
Tamam.
Şşş, sakin ol. Sakin ol.
Alamayız, alamayız, alamayız. Bir takip etsin bakayım.
Bana güven.
Hayırdır deyip geri dönüyoruz. Öldüm ya. Heal'ı bana niye basmıyorsun?
Ya pardon.
La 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 la. Tamam, atamadı.
Aa lan az önce Kate'in ultisini dodge'ladım. Sana vuracaktı da bırak.
Bekle, can bas, can bas, can. Alır mıyız?
Alırım şunu alırım.
Hı! Ne oluyor lan? Göklerden bir mermi düştü.
Gökte ne var? Mermi.
Aa, ne yapıyor bu salak?
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Şak.
Adahna.
Lan ne oluyor lan? Aa!
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Mustafa.
Ne yapıyor bu? Şak. Bak öyle şak diye kafamıza vuracak.
Ya.
Hop, bir av buldum burada. Şak. Allah belanı.
Esselam.
Totem yok mu? Oraya gideceğimizi sandım. Vallahi böyle daldan dana. Ana. Neredesin sen peki? Öldüm lan. Tutuştura öldüm lan. O da öldü.
Ben öldüm.
Çıkmasan içimden.
Ya W'ye basıyorum aniden. Ben ne yapabilirim?
Allah.
Şaka yedim.
Hayırdır lan akalisine?
Söyleyemiyorum bile kuş.
Ha. Gelin lan buraya.
Bak kardeşim. Geliyorum. Bu sefer W diye bir tuş yok, okey?
Şak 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 şak. Gir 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 gir.
Giremiyorum.
Öldüm ya, yine öldüm ya. Tutuştur ölüp duruyorum ya. Alo.
İtem çıkıyorum. Bekle, item çıkıyor.
Çabuk. Çabuk, oyun bitiyor çabuk.
Ya.
Lul'den Hextech ne alaka, ne yapıyorsun sen? No no no, nereye gitti lan o?
Zıpla. Zıpla.
Da çıkma. Sen çıkmamışsın Z. Zed'i sen sandım.
Zıpla. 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 Zıpla.
Ha, şu kadar ya. İçimden çıkma yeter.
Var yeter ya. 50 asistim var yeter.
43 kelim var.
Bir alma. Girdim.
Öldü bu da. GG ya. Of. Ne oyundu. 3 kere oyun döndü lan. Zıplayıver çekirge.
Bak sonda gir.
Bıdı bıdı bıdı. Uf, muhteşem maçtı.
Harbi lan. Allah'ım ya.
GG'mizi atalım.